Güngör ailesi Bursa'nın Orhan Gazi ilçesinin Narlıca kasabasında zeytin üreticiliği yaparken bin dokuz yüz doksanlı yılların başında zeytin ticaretine başlamıştır. Ufak çaplı başlayan zeytin ticaretimizi zeytin tedarik ettiğimiz üretici çiftçilerimizin destekleri ve zeytin sattığımız müşterilerimizin teşvikleriyle beraber iki bin üç yılında temelini attığımız ambalaj ve paketleme üzerine üretim yapan Gemlik fabrikamızı faaliyete geçirerek büyüttük. iki bin on yılında otuz dönüm arazi üzerine kurulu altı bin ton zeytin depolama ve günlük yirmi ton zeytin paketleme kapasitesine sahip Akhisar fabrikamızın yatırımını gerçekleştirerek yeşil zeytin çeşitleri ve dilimlenmiş zeytin grubunu ürün portföyümüze ekledik. Aynı yıl içinde Orhan Gazi'nin meşhur Gedelek köyünde kırk yıldır turşu sektöründe faaliyet gösteren Pınar Turşu ve Zeytinleri firmasını bünyemize kattık. Böylelikle tüm zeytin ve turşu çeşitleriyle beraber müşterilerimizin istek ve taleplerini karşılayabilecek altyapımızı oluşturduk. Zeytin ve turşu ürünleri yılda bir kez hasat edilen ürünlerdir. Bu yüzden işlenecek zeytin ve turşu yapılacak sebzelerin hasat dönemlerinde alınıp uygun şartlarda depolanması gerekir. Hasat döneminde ham olarak alınan zeytinler eğer uygun şartlarda depolanmazsa kalite ve lezzet kaybına uğrarlar. Ülkemizin artan zeytin rekoltesini göz önüne alarak yıl boyunca üretmiş olduğumuz ürünleri istikrarlı bir şekilde müşterilerimize ulaştırmak amacıyla iki bin on dört yılında temelini attığımız Orhan Gazi'nin Gemiç Mahallesi'ndeki entegre fabrikamızı iki bin on altı yılında faaliyete geçirdik. Gemiç Entegre Fabrikamız on beş bin ton ürün depolama kapasitesine sahiptir.
Gemiç Entegre fabrikamızda en son teknoloji paketleme üretim hatları sayesinde günlük yüz ton ürün imalatı yapabilmekteyiz. Tüm fabrikamızda toplam yirmi bir bin ton zeytin ve altı bin ton fermente turşu depolama kapasitemiz mevcuttur. Üretmiş olduğumuz ürünleri ülkemizin seksen bir ilindeki birçok market ve perakende satış noktalarına ulaştırmaktayız. Ayrıca başta Orta Doğu, Türk Cumhuriyetleri, Rusya ve Avrupa olmak üzere yirmiye yakın ülkeye ürünlerimizi ihraç etmekteyiz. Hazreti Mevlana'nın "Dert yol gösterir" sözü bize düstur olmuş ve firma olarak biz zeytinle dertlenip zeytini daha iyi ve kaliteli olarak nasıl üretebiliriz, nasıl geliştiririz diyerek çok ciddi Ar-Ge çalışmaları gerçekleştirmekteyiz. Örneğin siyah zeytinlerimizin tuz oranını eskiye oranla ortalama yüzde yirmi beş, yüzde otuz civarında azalttık. Ayrıca daha az tuzlu, kurutulmuş siyah zeytinlerimiz müşterilerimizin oldukça beğenisini kazanmaktadır. Akhisar fabrikamızda biberli yeşil zeytin üretiminde yeşil zeytin dolgusu olarak kullanılan biber pastası üretimine iki bin on altı yılında başladık. Daha önceleri yurt dışından ithal edilen biber pastası, yapmış olduğumuz iki yıllık Ar-Ge çalışmalarımızın bir sonucudur ve Türkiye'de ilk biber pastası üretimini yapan yerli bir firma olmanın haklı gururunu yaşamaktayız. Biber pastası üretimiyle hem ülkemizin ithalatının az da olsa azalmasına katkımız oldu, hem de biberli yeşil zeytin üreten diğer firmaların daha ekonomik bir şekilde üretim yapmalarına olanak sağladık. Ayrıca tüketicilerimizin daha hijyenik koşullarda üretilmiş zeytin tüketmelerini sağladık. Sonuç olarak kalitemizi artırmak ve geliştirmek için bundan sonra da Ar-Ge çalışmalarımıza devam edeceğiz. Güngör Gıda Sanayi. Zeytin diyarından nesilden nesile sofralarınıza uzanan lezzet öyküsü.